Diyarbakır'da Bağlar ilçesinde bir dönercide çalışan çocuk sokak ortasında uğradığı silahlı saldırıda başından vurularak ağır yaralandı. Olay Bağlar ilçesi Fatih Mahallesi Fatih Caddesi üzerinde bir dönercinin önünde meydana geldi. 12 yaşlarında dönercide çalışan R iddiaya göre ailesiyle husumetli olan bir şüpheli tarafından başından vurularak ağır yaralandı. 112 acil çağrı merkezine bildirilen ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri gönderildi. Tedavi altına alınan çocuk durumun ağır olduğu ve olayla ilgili incelemelerin devam ettiği öğrenildi.